Diyor ki Peygamberimiz, bir kısım insanlar Deccal'le sohbet edecekler, bağlantıya geçecekler. Yani Deccal'in elemanlar, adamlarını. Ve diyecekler ki biz Deccal'in kafir olduğunu biliyoruz. Yani pislik bir sistem olduğunu biliyoruz. Yemeğinden yemek, ağacından faydalanmak için onunla arkadaşlık yapıyor. Çıkar için diyor. Yani çevre edinmek, çıkar, para, gelecek. Nuaym bin Hammad el-Berzenci Kıyamet alametlerinin sayfa 231'de. Beraberinde çorbadan bir dağ, soğumayan sıcak et akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve ateş dağı. Duman ve ateş dağı, işte onun meydana getireceği dehşet ve şiddeti anlatıyor Peygamberimiz. Duman ve ateş dağı. Hakikaten görüyorsunuz, duman dağlar gibi, ateş dağlar gibi. İnsanlara işte bu cennetimdir, bu cehennemimdir, işte yemek, işte içecek diyecek diyor. Yani istersen derin devletin mensubu olursun, İngilizlere yalakalık yaparsın, İngiliz derin devletine. Rahat yaşarsın, istemiyorsan da işte böyle Orta Doğu ülkelerinin halini görüyorsun diyor. Bu şekilde ezerim diyor. Çorbadan bir daha dedi, yani uçsuz bucaksız o ülkenin bütün imkanları, yani derin devletin dünya çapındaki bütün imkanları toplandığında dağdan da büyük olmuş oluyor değil mi? Dağıtacağını umduğu yiyecekler. Ama bak nelere tenezzül ettiklerini hadis çok iyi açıklıyor. Çorbadan bir daha, çorbacı yani. Tas çorba versen ona ikna olur. O dağdan o bir tas çorba. Yani öyle karaktersizler. Veyahut mesela soğumayan sıcak et, bir parça et yemek. Mesela bir orman ve duman ateş mevcuttur diyor. Mesela isterse yeşillikler içinde de yaşatırım seni diyor ama duman ve ateş içinde de yaşattığımı görüyorsun diyor. Deccale tabileri, ona uyanlar çoktur. Kendisine birçok kimse iltihak eder diyor. Mişakkatül Mesabih'de sayfa 38, kum gibi. Hindistan'da garibanlar. Mesela bir parça yemek bulabileceğini düşünüyor. İngiltere'de bir parça yüz bulabileceğini düşünüyor. Mısır'da garibanlar, Türkiye'de garibanlar. Kendilerine muazzam, çünkü hainlik yapınca, alçaklık yapınca onların müthiş güvenini kazanacağını. Halbuki onlar ne kadar alçak olduğunu anlıyor. İngilizlerin devleti böyle pislik, cemiyet mikrobu olan tiplerden zaten tiksinir. Aşağılık olduklarını bilir. Kullanır, kullandıktan sonra da ezer. Ama bazen de sonuna kadar kullandıkları da oluyor.